Evet, şu anda Tirebolu'ya geldik. Öncü birlik olarak aslanların, tabii eskiden atlar vardı. Bunlar bizim aslanlarımız. Bunlar aslan parçası. Parçalıyor abi. Yolları falan parçalıyor bunlar. Bunların karınlarını bir doyurduk. Depolarını doldurduk. Biraz kendimize de bir mola. Çünkü büyük bir keşfe çıkacağız. Önümüzdeki birkaç gün bizim için çok iyi. Hem moral depolayalım hem yol yorgunluğunu atalım diye Savaş abimle böyle bir petrol ofisinde 10 dakika bir mola verdik. Bu arada da bir bilgilendirme mesajı size yayınlayalım istedik. Bu aslan parçalarına iyi bakın arkadaşlar. Bunlar 1500 kilometredir yollarda. Var mı böyle 3 günde 1500 kilometre atacak arkadaş? Bilelim, biz de saygı duyalım kendilerine. Evet Savaş abi, sendeyim.
Abi sabah Ünye'de, akşam Ünye'de kaldık. Kahvaltımızı yaptık. Ünye'den çıktık abi. Giresun'daki sağ olsun arkadaş bizi çok iyi ağırladı. Orada sen fındığa kaldın. Malzememizi aldık. Onları kargoladık. Çok güzel bir insandı Eşref arkadaş. Ondan sonra Tirebolu'ya geldik abi. Esas şeyimiz bundan sonra şimdi biz artık Karadeniz'i sahili bitiriyoruz. Gümüşhane Bayburt rotasına doğru yukarıya doğru dağlara doğru vuruyoruz. Abi Kürtün'e varacağız önümüzde. Yani 25-30 dakikalık bir yol var. Kürtün var. Sonra Kürtün'den sonra Gümüşhane'ye varacağız abi. Sonra Bayburt'a varacağız. Yani bu saate bakacağız. Oralarda belki konaklayabiliriz, çadır atabiliriz. Yani duruma göre.
Evet.
Bayburt'a varacağız. Bayburt'tan tekrar bu sefer yönümüzü tekrar Karadeniz'e doğru çevireceğiz abi. D915'ten Bayburt'tan çıkıyoruz. Karadeniz'e doğru tekrar D915'ten abi Karadeniz'in bu sefer gene Karadeniz yönüne doğru motorları indireceğiz. Karaçam, Çaykara, Çaykara'dan sonra sahile iniyoruz ama biz bir Uzungöl'e gireceğiz. Uzungöl'de biraz mola vereceğiz. Ondan sonra Uzungöl'den tekrar Çaykara'ya, tekrar sağa yönümüz yine şeye doğru, Sarp'a, Hopa'ya doğru olacak ama şeyde de kalacağız, Sümele'de de kalacağız. Bakalım onu programlayacağız. Önce şu bir rotayı, sen 300 falan mı şey yapmıştın Erkan abi?
Evet, 300 kilometre civarında.
Yani 300 kilometrelik bir bugünlük yani.
300, en az 300.
Yani şu saatte 300 kilometrelik bir dağ yolları rotası var.
915 var. Hepsini artık bunları yolda bugüne sığdıramayabiliriz.
Bugüne sığdırabilecek miyiz bunları? Sığdıramayız. Arada bir mola ver.
Sığdıramayız. Bir yerde konaklayacağız yani.
Evet, evet, evet.
Ama zamana göre çadır atacağız.
Yani ben 300 dedim ama nereye kadar 300? Yani yani bu senin saydıkların yok 300'ün içinde.
Kabaca yani. Kabaca diyelim. Yok.
Ben nereye kadar yaptım?
Bayburt'a kadar mı hesapladım?
Bayburt'u ondan sonra neresi demişti?
915 şeye işte 915'ten Karaçam.
915'ten Bayburt'a iniyoruz. Karaçam. Karaçam. Karaçam valla 300'ü işte oralarda bir şeyim yani tam bilemiyorum.
Biz bu gece dağlarda
Neyse daha bu akşam zaten netleştiririz rotamızı.
dağlarda kalacağız bu gece, bir yerde kalacağız.
Ama yani herhalde bu Eşref arkadaşımız da zaten senin samimi dostun. Sağ olsun çok ilgilendi bizimle.
Vallahi çok çok ilgilendi ya.
Müthiş bir insan. Yani motorcu olup da onun da bir takım motorcular hakkında çekinceleri var.
Güzel bir insan.
Onu şimdi buradan söylemeyeyim arkadaşlar, yanlış anlar. Ama genel bilinen
Abi orada söylesen. Orada söyle. Orada burada söyleme. Orada söyleme.
burada söylemeyeyim. Orada söyleyeyim.
Orada söyle.
Tabii.
Yani hayır, biz o kendi fikri.
Ay,
Bizim değil.
tabii. Tabii.
Biz bir şey demedik.
Ama tabii bizim grup haricinde genelde tespitleri doğru.
Kendi fikri. Genel bir tespit yaptı ama.
Tespitleri doğru. Tespitleri doğru.
Genel tespit yaptı. Hayır.
Ya bizim bu arkadaş grubumuzla alakası yok bunun.
Yok yok. Genel tespit yaptı.
Ama genel tespiti doğru.
Yani hayır belki eksiktir fazladır ama bir tespit yaptı arkadaş.
Evet, evet, evet.
Ya,
Neyse lafı uzatmayalım.
aha.
Şimdi onun da dediği gibi bu D915 çok tehlikeli bir yol, toprak yol.
Biz inişte kullanacağız bunu.
Biz inişte kullanacağız. Bizim bu toprak yol, biz harfiyatçı değiliz. Toprakta ne işimiz var bizim? Biz crossçuyuz abi. Biz yani modern crossçuyuz. Her şey modern olur da crossçunun modern olmaz mı? Biz harfiyatçı değiliz yani.
Abi Türkiye'nin en zor yollarından birisi burası.
Şu, evet. Bunu Edremitli olarak ilk geçen kişiler olabilir miyiz biz acaba?
Vallahi şimdiye kadar şimdi yok yok yok.
Öncemizde belki vardır ama bilgimiz dahilinde
Yok, eski motorculardan burasını geçen yok abi.
yani hacı gibi bir şey mi oluyoruz abi?
Evet abi. Motorcu acı.
Motor.
<laughs> Birer pes takarız artık.
<laughs> Modern hacılarda.
Şöyle şuraya modern motorcu acılardan.
<laughs>
Acılı. Yani böyle bakalım.
Evet abi. Valla güzel, keyifli rotalarımız var. Çay bahçeleri, yeşillik aşırı güzel. Yani ben Karadeniz'i beğeniyorum, beğendim. Bir daha gelir misin dersen bir daha değil defalarca gelmeyi bile düşünebilirim.
Her seferinde başka bir şey abi burası ya.
Evet, evet.
Yani her seferinde bir başka güzel.
Yani biraz daha önce de ben Batı Karadeniz'de aynı şeyi tespit etmiştim. Burada motorculuk kültürü fazla yok gibi geliyor bana. Motorculara çok o anlamda yol verme, bir takım esnek davranışlar
Sen öyle tespit yaptın.
tespit.
Abi o insan profiliyle ilgili olabilir. Yani bir şey demiyoruz. Yani Her yerde yaşanan şeyler bunlar. Bir şey yapmayalım yani, bir böyle herhangi bir tespit yapmayalım bence.
Evet, evet. Evet. Yapmayalım.
Genel bir tespit yapmak.
Tamam, doğru. Genel tespit, genel tespit.
Genel tespit.
Evet.
Herhangi her yerde oluyor böyle boktan adam oluyor abi.
Evet.
Ama bazısı biliyorsun ya tam sağa çekiyor. Kendi yolunda giderken sağa çeken arkadaşlar var.
Doğru, doğru. O da var. O da var.
Yani o da var yani.
Onların da hakkını yemeyelim tabii.
Tabii yemeyelim.
Evet. Evet Savaş abi.
Neyse abi, arkadaşlara selam. Bakalım iyi bir şu ana kadar keyifli gidiyor. Değil mi Erkan? Ben hoşça kalın diyelim.
Hoşça kalın diyelim. Bizi izlemeye devam edin.
Hadi devam edin. Devam edin.
Bizimle kalın.
Bizimle kalın. Sizlere iyi çalışmalar diyelim. Ne diyeyim abi.
Evet, kolay gelsin.
Kolay gelsin.
Evini temizleyenler, yataklarını değiştiren arkadaşlara da başarılar diliyoruz.